Şimdi iğneniz kırılıyorsa ve iğneniz çağanoza değiyorsa çok basit bir çözüm var. Benim başıma geldi. Servise gittim. Bana iki bin küsür lira maliyet olduğunu söylediler. Şu parçanın değişmesi gerektiğini söylediler. Ayar mayar yapılacak falan filan. Ben de kendim bir çözüm üreteyim dedim. Şimdi şunu en tepeye getiriyoruz arkadaşlar. Şu tam en tepeye geldi. İnme noktasına inince duruyoruz. Şurada alyan yeri var bakın. Bunu gevşetip iğneyi ayarlıyoruz. İyice sıkıyoruz ve çağanoza değmiyor. Ben bunu yaptım. Şimdi çalıştıralım. Bakın şu dikişleri de yaptım. Hiçbir sorun olmadı. Şunu ayarlayalım. Şuna bak. on numara beş yıldız. Kafadan bizim iki bin küsür lira para gidecekti. Servisin bize atacağı kazık. Hayırlı işler.